Herkese merhaba, ben Mert Bakırlıoğlu. Elimde bir zeytin somağı var. Zeytin somağı da yakında çiçek açacak. Ucunda da hafif bir pamuklu bit görüyorsunuz. Yani fumajinini görüyorsunuz. Beyaz beyaz. Ortada da bir e, larva var. E, dikkatli bakarsanız ağzını görebilirsiniz. Kıstırgaçlı bir ağzı var. Tabii ben telefon kamerasıyla çektiğim için çok net çıkmayabilir. Bu böcek de bir larvadır.
Chrysoperla carnea.
Larvası yeşil dantel kanatlı böcektir. E, dikkat ederseniz ağaçlarda bu böceğe de denk gelebilirsiniz. Somakların içine bakarsanız bu larvaya da denk gelebilirsiniz. Bunun yumurtaları da toplu iğne gibidir. Yaprakların üzerinde belki dikkatli bakarsanız e, bunun yumurtalarından görürsünüz. Bir iğne, ucunda da bir top, yani aynı bir toplu iğneye benzeyen bir yumurta yapısı vardır. Ağzı böyle kıstırgaçlı yapıya sahip. Sarımtırak bir sarımtırak bir larva bu. Bunun görevi e, zeytin pamuklu biti zararlarını yemektir. Avcı bir böcektir, predatördür. Faydalı bir böcektir yani. E, şimdi e, benim savunduğum bir şey var. Gereksiz yere ilaç atmamak. Ben bunu savunuyorum. Gereksiz yere ilaç atarsak maalesef bu faydalı böcekleri de yok ediyoruz. Doğanın dengesini zaten yeteri kadar bozuyoruz. Lütfen ağaçlarınızı kontrol edin. Eğer pamuklu biti zararlısı çok yoksa ilaçlama yapmayın. E, faydadan çok zararımız oluyor. Tabii ben herkesin işine karışmak istemem ama benim düşüncem bu doğrultuda. Bu ve e, buna benzer paylaşımlar da yapıyorum. Tarımla ilgili, zeytincilikle ilgili. Bundan sonraki paylaşımlarımı da takip etmek istiyorsanız, bunlardan faydalanmak istiyorsanız, kanalımı takip etmiyorsanız takip edebilirsiniz. Eğer bu videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Bundan sonraki paylaşımlarımda görüşene kadar sağlıklı kalın, hoşça kalın.